Gelmiş gelmiş. Duşumuzu yapabiliriz. Tasanız olmasın olmaz.
Kapıyı kapatacağım.
Şerefe de yaparız. Canımız sağ olsun olsun. Bugün de duş yapabiliriz.
Eho.
Canımız sağ olsun olsun. Canımız sağ olsun olsun.
Oo, of of. Diline sağlık Adem.
Ama Akif'in gözü kör olsun. Ama Akif'in gözü kör olsun. Bizim neşemiz yerinde. Bizim neşemiz yerinde. Ver yakalım Hakan abi. Ver yakalım Hakan abi.